Vasit'in bilgileri geldi mi?
Merkeze sordum, gelmiş.
E telefon etmezse ne olacak?
O zaman yarın gece de sabahlayacağız.
Yarın da etmezse?
Telefon gelinceye kadar her gece burada nöbetteyiz. Bizim işimiz sabırdır delikanlı.
Ya ben taktım bu antropoloji meselesine, biliyor musun?
Nesine taktın?
Birincisi bir insan niye adı bu kadar çetrefilli bir fakülteye gider? Ya ikincisi abi nedir bu antropoloji yani?
Anneciğim izin verirseniz.
Tamam, tamam.
Efendim Yasemin.
Babam seni yemeğe davet ediyor.
Yapma ya. Ee, dur dur bir dakika, tam olarak neydi? Sizin restoranda mı? Tamam olur. Hangi gün peki?
Bak haberin olsun, suyun gittikçe ısınıyor. Teşkilat davranışlarından rahatsız. Neydi o gün öyle Asiye ile haliniz?
Kuşkulanıyorum.
Nesinden kuşkulanıyorsun? Bak bu duygu iyi şey değildir.
Kuşkuyu bize sen öğrettin. Şüphelenin. Gördüğünüze inanmayın. Göremiyorsanız açınızı değiştirin. Ben de Asiye'ye açımı değiştirdim. Teşkilat da bunu böyle bilsin yani.
Tamam, ben hallederim işi.
Efendim? Tamam, geliyoruz.
Ee? Ha, dur arayacağım ben seni. Arayacağım.
Hasan sen kal. Gözün kapıda olsun. Dışarı kaçan birini görürsen takip alırsın.
Yakaladım seni. Bu antropoloji meselesi de henüz bitmedi ha.
Oğlum İdris sen önüne baksana. Önce şu plakayı al, plakayı.
Aldım abi, aldım. otuz dört Van Samsun kırk altı yirmi bir yazdın mı?
Yazıyorum.
Antropoloji bitsin, daha sırada seri katiller var.
Yapma İdris abi ya.
Ben de o konuda doktora vermiş adamım.
İdris geçin mi direksiyona?
Hayır abi, estağfurullah.
Sağa döndü.
Sağa döndü abi, sağa sağ.
Gördüm, gördüm.
Dur, dur.
Lan! Ya yol versene ya. Çekil lan! Lan!
Çek be adam, çek.
Yol versene, ne, ne? Sireni görmüyor musun lan? Görmüyorum abi. Polis! Görmüyor musun sireni? Görmüyor musun? Nereye gitti lan bu?
Saçma sapan konuları konuşup dikkatinizi dağıtırsanız sonunuz bu olur.
Abi sen de gördün, araba kesti önümü.
Kocacığım bak bir bak. Şşt, sana diyorum.
Selamlar amirim. Geri gel.
Dur. Şu uzaktaki araba o değil mi?
Nasıl gördün amirim?
O avcıdır, görür.
Girme. Bırak bizi atlattığını sansın. Park et şuraya. Telsizlerin sesini kısalım. Telefonları sessize alın. Bagajda çelik yelekler var, giyelim. Buralar muhataralı yerlerdir.
Böyle kalabalık bir grubuz. Bir baktım içeriye iki tane adam girdi ama yani hiç oranın adamları değil. Neyse
Burada. Destek isteyelim.
Ferman abi, destek gelinceye kadar bu kuş uçar. Biz girelim derim.
Oğlum bunlar pek meymenet şeyler. İçeride ne var bilmiyoruz. Desteksiz olmaz. kırk beş yirmi sekiz. Merkez kırk beş on sekiz.
Herif gidecek.
Ferman abi bekleyelim diyor.
Diyor da herif tilki gibi. Tehlikenin kokusunu aldı, durmaz bu.
Destek yolda.
Amirim izin ver ben bir etrafı kolaçan edeyim.
Dur çocuğum bekle, geliyorlar.
Abi içimde sıkıntı var. Tüyecek. Bu gece aldık aldık yoksa bulamayız.
Ya bu herif beni deli edecek. Sen buradan kımıldama.
Baba senle bir yürüyelim mi? Efendim? Gel gel bir yürüyelim.
İçeri kimse girip çıkmasın. Ama kendini de sakın riske atma.
Birader bakar mısın? Polis! Dur lan! Dur!
Dur! Aferin oğlum, iyi bok yedin. Şimdi ne yapacağız?
Tamam desteği bekleyelim.
Beni dinleyin. Biz narkotikten değiliz. Cinayet masasındanız. Sizinle bir alıp veremediğimiz yok. Ömer'e bir şey danışacağız. Hepsi bu kadar. Ömer'e verin gidelim.
Lan ibneler! Laftan anlamıyor musunuz? Asili alıp gideceğiz dedik. İndirin lan!
Otur lan oturduğun yerde. Manyak!
Sen sessiz almadın mı? Efendim Yasemin?
Babamla pazar buluşacaktık ya.
Evet.
Onu pazartesi yapalım mı? O sesler ne? Havai fişek mi?
Ne havai fişeği?
Neredesin sen?
Ben seni sonra arayayım. Şimdi çok meşgulüm.
Dur, dur dedim polis! Dön arkana. Dön, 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 dön. Yavaş, yavaş, yavaş. Kıpırdama. Amirim, ne yapıyorsun ya? Ka- kaldırdım ellerimi işte. Gözünü seveyim.
Bir şeyin var mı? Çömez oku şu herifin haklarını.
Abi vuruldum.
Efendim?
Vuruldum.
Yok bir şey yok. Bir bokun yok korkma kurşun yelekte. Kalk. Kalk eller arkaya.
Susma hakkına sahipsin. Avukattan yararlanma hakkın var. Özel avukatın yoksa devlet sana bir avukat temin edebilir. İstersen kendini de savunabilirsin. Eğer istiyorsan ifaden alınmadan önce avukatınla görüşebilirsin. Ya da ifaden alınırken avukatın yanında olabilir. Yakalandığın yakalanır gelecek merak etme. Yakalanmadan istiyorsan ifade verebilirsin. Gelip seni